Ben bir Jett oynayayım ya. Bayağıdır Jett oynamıyorum. Birazcık birazcık adamlara dash atayım da zevk alın. Benim chat sever benim dashleri. Birazcık gülün, dalga geçin benimle. Bu arada sanırım gelecek bir sonraki şey e, sanırım şey olacak.
Oo, karşı dört entry'ymiş.
Flash set olacak galiba arkadaşlar ya.
Ay.
Sesleri salıyorum.
İkisi sindirildi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat patlayıcı.
Hop birini aldım. Ah, o, o sarsarken gelse onu da alırdım kanka.
Dolduruyorum. Bas git.
Hop kapattı birini.
Duvar kuruldu.
Ah kırmış. Nice.
Toprağa dön.
Dolduruyorum.
Bunlar nasıl tutacak ki sayda? Vur, vurabilmeleri lazım sadece.
Saydı tutamaz da
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
e, saldırmayı
Nice.
İşte bunlarla uğraş.
bilemedim.
Sonuç olarak ben enter'ımı aldım mı? Enter'ımı aldım. Görevimi yaptım mı? Yaptım. Yap, yapamadın diyen çıkar mı ki chat'e?
Odaklandığımız için kazandık.
Hiç sanmam.
Böyle devam. Görüş kısıtlanıyor.
Abi adam sağda ona göre.
Görüş kısıtlanıyor.
Füzeler ateşlendi.
Evet.
Eğil.
Ne görecekler?
Jett pick, pick.
Help, шлюха.
Maybe behind.
Bay bay.
Oo.
Bir düşman kaldı. Üç.
Wow.
Heaven'da.
Canını sıkma. Ben çok iyiyim.
<laughs> Çok keyif aldım.
Teklifim hala
Helal kız
<laughs>
geçerli ben.
sana.
Çok zevk aldım.
Benden istediğin kadar yaşam enerjisi alabilirsin.
Abi keşke böyle karşıya hep dört entry gelse de. Böyle paldır küldür girsek site'lara, o kadar keyifli ki.
İnşallah savunurken de aynı keyfi alırız.
Kanka yani biz e, Sentinel'imiz Cypher falan olsa daha iyi olabilirdi.
Bence alırız gibime geliyor.
Onlar da çok hızlı girecek yani. Direkt yok edecekler girerken.
Evet evet.
Saldırıda alabildiğimizi alsak iyi olur o yüzden.
Tüm füzeler ateşlendi.
Kanka? Kanka neden? Kanka. <laughs> Kanka neden?
Spike B'de düştü.
Baktı iyi oynuyorum. Yasemin hemen beni öldürdü abi ya.
Gözlerini kapatalım.
Sage biraz korkunç.
Sis atıyorum.
Kanka Vandalım var yani yanında. Onu da alabilirsin.
Neyi bekliyor ben anlamadım.
Kimse pek bilmiyor.
İki kişi hookah'ya geçti zaten ki şu an. Sağlı sollu bakıyorlar Jett'te.
Aynen.
Gizlice bakmak.
Ne yapıyor?
Son otuz saniye.
Bariyer kuruldu. Spike bende.
Tamam.
Adama E ile hasar verecektik galiba.
Ee, Sage'i şey yapalım. Ee, fasulye gibi düşünelim.
Peki öyle.
Biraz sıkıntıları var gibi geldi çünkü bana.
Kron olabilir bilmiyorum. Yok tam burası boş.
Kanka can, can var mı?
Can lazım.
Göremeyeceksiniz.
Sage.
Can lazım.
Bir düşman kaldı.
Eğlence bitti. Ultim hazır.
Sage asla bakmıyor.
Dolduruyorum.
İyileştiriyorum.
Tertemiz.
Peşinde koştum resmen.
Evet.
Kanka yani rastgele iki tane smoke'un içinden çıktı, ikisi de bana denk geldi.
Düşmanınla göz göze.
Ne yapabilirdim şu noktada bilmiyorum.
Elindeki vandalı atıp pompalı çekiyor sadece. Anlıyorum.
Kim o?
Tamam. Sage.
Saldırıda.
Evet. Sorunların ne? Anlatabilirsin.
Kanka olabilir.
Gerçekten.
Bazen insanlar zor dönemlerden geçer ve onlara anlayış göstermemiz gerekir.
Ölüm neymiş göster onlara Reyna.
Evet.
İyi olacak. Tamam. Tamam. Kanka
Vurdum.
A'da düşman görüldü.
Azdır o.
Çekilin yolumdan.
Hedefler tespit ediliyor. Drone düştü. Tüm füzeler ateşlendi.
Şurada, şu köşede. Sağ köşe. Hayır hayır, işaretime bak. Haritadan bak. Lambada.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandı.
Tertemiz.
anlamadım. Şu köşe deyince şey gibi
Savaşta hiçbir şey
Evet evet, oraya baksana.
oldu. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış
<laughs>
garantiye doğru gidiyoruz.
köşesi. Ortadaki su şişesi, vandal var.
Aynen.
Çekil.
Sage atmıştır. Beklerim.
Kardeşim benim her tur bir tane de vandal sevliyor. Ekonomist ya, gerçek bir <laughs> ekonomist. Her tur base'e bir tane vandal getiriyor.
Bir drone. Hop.
Drone gidiyor.
Sol. Dönemeçte. Site'da var. Şurada.
Can lazım.
Şuralara skill attım. Geliyorum.
Kanka.
Spike kuruldu.
Biri dönemeçte ya.
Kanka birini daha aldım da canım yok. Sage sadece...
Bir düşman kaldı.
Dolduruyor.
Oh, uh, Kuka, Kuka, Kuka.
Yok adam.
No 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 no. Ah yes. Okay.
<laughs>
Öyle kolay kolay ölmem.
I didn't saw. Sorry. My bad. Görmedim. Kanka Sage'in ayağına kadar gittim cam bassın diye ya. Gelmiyor. Adam sadece Judge'la pusuyor. Manyak ya.
Ay.
Dikkat dikkat.
Bomba at oraya oraya.
Can lazım.
Sonları geliyor.
No.
Adam içeride.
Görüşürüz.
Tüm füzeler ateşlendi.
Only me on drone in smoke. Nice, guys.
Kanka.
B'de düşman görüldü.
O duvar çok geç geldi, öldüm.
Henüz kullanamam.
Nereden öldürdü seni?
Şeyde.
Dolduruyorum.
T P'de.
Ayakta kalan son oyun.
Abicim tarıyor ya.
Spike B'de düştü.
Vandal gibi şerifle tarıyor. Ben öyle tarasam değmez.
Reyna'nın görseydim kanka boş ver derdim. Boş ver derdim.
Ne kadar kıvırtıyor ya.
Pardon. Pardon. Nereme baktınız?
Ee, hiç.
Alright then.
Sindirildi.
Clove hala shower'da kanka.
Hadi. Spike B'de düştü.
Do something yani artık.
Ya sadece kaçacaksın kanka ya.
Ay ay.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ya kuracağım ya
Son on saniye.
Time.
Tek tabanca.
Ah! Görüş kısıtlanıyor. Can lazım. Görüş kısıtlanıyor.
Spike kuruldu.
Burası.
kanka şurada.
Yani canım yok şu an.
Bana da lazım da Sage bir sayda yürüyor kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adama koşuyorum bir E'ye basamıyor ya.
Ay.
Delireceğim gerçekten. Yok abi Sage yok gibi oynayacağım ya. Gidiyorum adama bir tane E basmıyor ya. Sayda gitmeye devam ediyor ya. Kanka çok kötü. Biz bu maçı kaybettik ya. Ben hayatta zannetmiyorum savunalım yani.
Orada.
Atağını alamıyorsak dört entry'ye karşı savunmayı bok yaparız bence.
Dönemde duydum. Dönemece skill atıyorum.
Gittim sandınız?
Ya uzun.
Bu kez hata yapmak yok.
Sage Spike orada ölecek kanka.
Abi şu uzundakini hı,
Bir düşman kaldı.
bilmiyorum. Dönemeç.
B'de düşman görüldü. Al işte seni küçük iyileştirin.
Helalsin.
Allah razı olsun.
Gittim iki kere aynı adamı öldüm ya.
Can verdi kanka.
Ölümün senfonisi.
Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin gerçekten.
Merak etme. İnsan alışıyor.
O E tuşuna basan parmaklarını.
Vandal atıyor mu ya?
Kanka altmış galiba, yok silah. Bir de Judge istiyor.
Aldım aldım.
Bedavaya da atmıyor.
Evet evet.
Ya ilk defa böyle bir vaka görüyorum. Gerçekten çok garip arkadaşlar. Bu oyundaki adamlar çok garip ya.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Tejo, Tejo, go away, Tejo, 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 go away.
Burası.
You have T P.
Ee, two B I guess.
Tejo.
Ultim hazır.
E mi gidiyoruz?
Kanka dön dön. Abi iki tane var burada.
Biri Heaven'a dikkat et.
Adam makas aldı yanağımdan, gördünüz mü? Kanka iki tane
Bir düşman kaldı.
Reis öldü.
gerek sana kaçabilir.
Süren yok ki. Çözemezsin ki kral.
Nice. Güzel güzel.
Tüm füzeler ateşlendi.
Yük kalmadı.
Ölmek.
Bomba gidiyor.
Can lazım.
B'de düş.
Hookah'da. İkisi hookah olabilir.
Kanka doksan.
Vurdum.
Can verse Sage her şey çok kolay olacak ama bu kadar olur.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Kill aldı. Şeyle. Ne o silahın adı? Judge'la.
Ya
Sesleri salıyorum.
İlk el ne alıyor? Klasik mi?
Sen adamın karakterini mi analiz etmeye çalışıyorsun? <laughs> İlk el ne alıyor diyor. Sana ne ilk elde aldığında?
Short mu alıyor? Ne alıyor acaba? Oho girdi.
Can you help?
Görüş kısıtlanıyor.
Bomba gidiyor.
Sarsılma.
Kanka lütfen lamba var. Sarsılmak sarsılmak.
Enseledim.
Kill Reyna, please.
Gitti. Göremediğim iki yere şöyle bir skill atayım. Biri hookah'da.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ya.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ben şimdi bunu nasıl sobeleyeyim? Orada gözükmeyeceğini düşünüyor. <laughs> Geçmiş oraya. Kıyamam ya.
You say? Yeah.
Hiç communicate kuramıyor gibiyim.
Heaven'dan ses verdi. Bilerek biraz.
Kanka her el niye bir Jett oynuyor ya?
Spike yerleştirildi.
B kurdu.
You say? It's me. Sorry.
Of.
Biri o da gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ya. Keşke pick almak yerine bekleseler ya.
Patlayıcı.
Hı, gördüm birini.
Bir düşman kaldı.
Kanka çözer
What?
Last lol.
misin lan otursam? Yok.
Yok çözemem.
No.
Defuse, defuse, bro.
Ne defuse'u manyak mısın? Sürem yok.
Kanka base almayacağız plant gelene kadar ya. Dönmüşlerdir diye adamlar hep buraya geliyor.
Maalesef.
Bekleyeceğiz son dakikaya kadar. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Tamam aldılar orayı.
Helalsin.
Belki kimse almadı.
Bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Time, play time, play time, play
Tamam o.
Spike A'da düştü.
time.
Aa, karşının jeti düşmüş.
Biriniz olsun.
Oo.
Hmm. Reis koştu.
Bir düşman kaldı.
Döndü de. Oğlum adamlar ilk plan A oynuyor sonra B dönüyor.
O da orada.
Kanka sen dön ben burada bekleyeyim. Ne diyor?
Aynen.
Orada Jett diyor.
Lambada mı gördüm?
Haklılar. Oğlum adamların sıfır on beş Reyna'sı var.
<laughs>
Kar tanesi çok güzel ya. Aşırı sarıyor. Anlamadım kar tanesi.
Öyle mi diyorsun ki?
Çok güzel değil mi?
<laughs> Çok güzel ya.
Yılanlı'dan güzel. Gerçekten yılana o kadar para verdik ama bu daha çok sarıyor.
Drone gidiyor. Drone düştü.
Wow.
Şimdi baş...
Beni aldı, beni aldı. Allah'ım.
Gelmiş Jett. Güzel vurdu kanka Jett. One tap yedim direkt. Abisi mi geçti acaba Jett'in? Hani şu noktadan comeback deneyimi falan mı olacak? Çünkü böyle vurmuyordu sanki bu çocuk. Hani o disconnect acaba bir hesap değişimi falan mıydı?
Dolduruyorum.
Her şey olabilir.
Bir düşman kaldı.
Sage'e bak kanka manyak. Bak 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 hareketlere bak Sage'in.
Gerçekten manyak ya.
Gerçek bir manyak.
<laughs>
Oynayışı görüyor musunuz? <laughs>
Gittim mi sandınız?
Kanka.
Abi.
Sana diyorum Jett'e bir şey oldu diye inanmıyorsun bana.
Şurada birisi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, Jett direkt bıçağı sapladı üzerime. Jett, Jett, Jett. Jett dif abi. Karşı Jett daha iyi. Abisini çağırdı.
Heh, herkesin işi belli.
Abisini çağırdı ya. Karşı Reyna'ya bak sıfır on altı.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Adam sıfır on altı gerçekten bu bir başarı ya.
Ama neyse en azından bir asisti var. Böyle düşünelim.
Ya şöyle yanlışlıkla bir tane el alsak kazanıyoruz kanka.
Bir
Buna bel bağlayarak bir tane el alacağız.
ultim var.
<laughs> Ultin var, okey.
Öyle düşünelim. Evet.
Peek alsam mı? Yok almayayım.
Oraya bir ulti yapıştırsam.
Ben hızlı döneyim mi kanka, sen bekle.
Go away, man.
Keşke sen gelseydin ya.
Spike yerleştirildi.
Ultili Reyna koştu üstüme.
Yani şuraya şöyle atayım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vadesi doldu. Yürüyün.
<laughs> Enti be.
Какие-то прикольные.
Ben ulti basacağım bu el. Çok da iyiyimdir ultide, bilenler bilir.
Tüm füzeler ateşlendi.
Kanka kalkanını aldım Ayso'nun B'de.
Uzun şey geliyor galiba. Aynen.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
İki hookah, iki şey.
Son bıçağım oğlum göster.
Dolduruyorum.
Kanka vuramadım ya.
Abi o Reyna'ya vura vura.
B'de düşman görüldü.
Nice.
Dolduruyorum.
Jett'in var ya canı az bu arada.
Kanka Clone da canı. Sakin oynayalım, alacağız bu turu.
Oh, smoke, please, smoke, please, smoke, please.
Aa, ar- şey a- burada.
Please, Clove, Clove, smoke, please.
Kanka nasıl?
Spike yerleştirildi.
Hay bilmiyorum dönemece mi girdi ne yaptıysa orada duruyordu yani.
Yine ait. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Sage gerçekten.
Bence çok hard bir satış kondu burada bize ya.
Gençleştim resmen.
Beşli bela.
Enti. Ne diyeyim yani enti. Şu maçı buradan verir miyiz ya?
İso hamamdaydı. Kuruyor.
Hamamdan mı arkalasam acaba?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Wow.
Ah
Helal.
I can't believe it.
Görüş kısıtlanıyor.
şükür.
Good, good.
Demek ki.
Çok şükür ya, bıyığına kurban. O kaşlar ne Allah aşkına Serdar Ortaç gibi.
Spike'ın patlamasına izin vereceğimi mi sandın?
Savunucular kazandı.
İyiler kazansın istiyordunuz.
Yani dört entry'ye kaybetseydik üzülürdüm. dört entry bir smoke oynamak nedir abi ya? Bizim Sage de gerçi dediğim gibi fasulye olduğu için bayağı zorladı bizi ama sonuç olarak aldık mı? Aldık. yirmi üç puan. Allah bereket versin. Gayet temiz abi.